Selçuklu TV'den herkese merhaba. Bugünkü rotamız Selçuklu'nun tarihi ve doğal alanlarıyla öne çıkan Başarakavak Mahallesi'ndeyiz.
Ben Selçuklu Başarakavak Mahalle Muhtarı Kadir Sarıçat. Başarakavak'ta genellikle tarım ve hayvancılıkla uğraşılıyor. Halk olarak bazı yerde gördüğünüz gibi bayanlar arasında böyle cuma günleri tandır böreğidir, yağlı ekmektir, ümeci usulü yapılarak köyde camimizde ve kahvehanelerimizde dağıtımlar yapılır. Halka ikramlarda bulunuruz.
İlk önce hamurunu mayayla yoğrulur. Hamuru ekşir. Ondan sonra patatesi pişer, içinin peyniri, soğanı, maydanozu her şeysi hazırlanır. İçine böreğin onlar yapılır. Ateşi geçecek biraz. Itkını, tandırın ıtkını geçecek biraz. Ondan sonra yapacağım. Değilse ıtkını yaparsan olanı tandıra dökülür. Hep böyle yaparız. Her zaman ev haliyle yaptığımızda herkes evde kaç kişiyse o yapar ama böyle toplu şeylerde böyle hısım, akraba, eş, dost toplanırız. Kardeş, ondan sonra teyze, yeğen, gelin, kız hepimiz toplanırız. İmece usulü yaparız böyle. Allah nasip ederse camiye ulaştıracağız Cuma camisini. Cemaat camiden çıkancaya kadar pişecek, camiden çıkanlar yiyecek. Tabii ne var şimdi, hincik her şey kolaylaştı. Hamuru makine yoğuruyor. Ha, onu bir de kendimiz yoğurduk.
Köyümüz çok sıcakkanlı insanlarla doludur. Köyümüzün en büyük meşhuru yetiştiricimiz kuru fasulyedir. Kuru fasulyemiz sadece Konya'da değil dünyada nam vermiştir. Bununla ilgili şölenlerimiz, festivallerimiz yapılır. Tarımcılığın dışında hayvancılıkla uğraşıyoruz. Küçük baş, büyük baş, görmüş olduğunuz gibi buzağılarımızla, ineklerimizle, koyunlarımızla geçimlik yapıyoruz. Ve sadece bunlarla da kısıtlı kalmıyoruz. Köyümüzde alabalık yetiştiriciliği yapıyoruz. Alabalık tesislerimiz var.
İsmim Ali Yakar, Başarakavaklıyım. Başarakavak'ta alabalık üretiyoruz. 1994'ten beri yapıyoruz. Aynı zamanda hayvancılık var, biraz da tarım var. Uğraşlarımız bunlar. Bizim Başarakavak Mahallesi insan olarak Çok iyidir, herkese iyi davranır. Cana yakın bir insan yapısı vardır. Bizim Başarakavak'ın geçim kaynağı tarım ve hayvancılık üzerine kurulu. Tabii illaki şehir ortamıyla köy ortamını ikisini kıyasladığınız zaman köy ortamı tabii güzel, doğal. Başarakavak 10 numara. Selçuklu Belediye Başkanı'na, başkan yardımcılarına, Selçuklu çalışanlarına Allah kolaylık versin diyoruz. Başarılar diliyoruz.
Köyümüzün suyu ve yeşilliği, doğasıyla, yeşilliğiyle çok güzel bir yer. Bu yüzden talep biraz daha fazla olduğu için çok yabancı göç almaya başladık. Belediyemize de bu arada çok teşekkür ederim. Yerli yerince hizmetler yapıyorlar. Allah razı olsun. Burası köyümüzün ilkokulu, ilköğretim, liseye kadar hazırlık yapılıyor. Tamamen birbirine sıcakkanlı, herkes birbirine dayanışmalı. Cenazede ve düğünlerde hiç olmadık bir anda herkes bir anda kaynaşır, toplanırız. Bu konuda çok tutkunluğumuz var, beraberliğimiz var.
Başara Kavaklıyım. Beşer Bey varmış. Burada at çiftliği falan varmış adamın. O gelip gittik sıra ona Beşer Bey demişler. Oradan gelme biliyoruz. Sonradan Beşer'i Başarakavak'a çevirmişler. Fasulyesi meşhur. En meşhur olan fasulye. Şimdi buğday her şeyi meşhur yani. Organik. Millet havasının yüzünden buraya geliyor. Ev yapıyor ufak bir şey. Burada havasını alıp gidiyor. Buranın havası çok güzel. Kervan yoluymuşmuş. Hanlardan İpek yolu yani. Bu gelip giden bazı eşkıyalar da bu rahatsız etmişler, böyle derelere, kenarlara çekilmişler. Birleşmişler, böyle buraya toplum kurmuşlar yani. Emekliyim. Hala da oğlum çoluklu çocuklu beraber hayvancılık yapıyoruz. Ekip dikiyoruz.
Köyümüz güzel bir yer. Herkesi bekleriz inşallah.